Bildiğiniz tüm helva tariflerini unutun, bir de böyle deneyin arkadaşlar. Genişçe bir tencerenin içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve dört yemek kaşığı tereyağını atıp, yağ eriyince üzerine bir su bardağı irmik ve bir su bardağı da unu ekleyip, rengi değişip un kokusu çıkana kadar sürekli karıştırarak irmik ve unumu kavuruyorum. Ayrı bir tencerede şerbetini hazırlamak için bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir paket vanilya ve bir su bardağı da sıcak suyu ekleyip şeker eriyene kadar bekletiyorum. Tenceremin altını kapatıp hazırladığım şerbetten bir kepçe ilave edip güzelce karıştırdıktan sonra kalan şerbetimi de döküp tencerenin altını açıyorum ve şerbeti tamamen çekene kadar kısık ateşte kavuruyorum. Şerbetini çeken helvamın üzerine bir çay bardağı tahin döküp helvama iyice yedire yedire karıştırıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.